Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi Domdimizi de yakalamaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi ona da şöyle 01 tekrar iğnemizi yapacağız. Akciğerleri bitmiş olan, ishal olan bir yavrumuz vardı. Ali Bey az da aşağı alalım. Etti katlanıyor. Tekrar 1 cc iğnemizi yaptım arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar Domdimiz de akciğerleri bitmiş ishal canımız şöyle göstermeye çalışalım. Çok zor tuttuğumuz için arkadaşlar kasılmaları tekrar başladı. Balgama sümüğe boğuluyor. Bu yavrumuza bir hafta üst solunum tedavisine devam etmeye çalışmıştık klinikte. Bir hafta boyunca da hava verildi arkadaşlar. Çift antibiyotik. Bir yandan anne kedimiz de doğum yapamamış, çarşıda bulduğumuz 3 yavru ölü içinde çürümüş olan arkadaşlar Domdi ile aynı şekilde akciğerlerinde ikisinin de büyük bir ihtimal kis var. Onun da akciğerleri bitmiş durumda arkadaşlar. Bir yanda anne kedimiz evde bir çare bekliyor. Bir yanda sokaklarda yüzlerce cana yetişmeye çalıştım ve bu Domdimiz var. Tekrar kliniğe götürüp çift antibiyotik tedavimize ve hava verilmesi gerekiyor. Akciğerlerinde büyük bir ihtimal kis var arkadaşlar. Bir yandan iki ameliyatlı canım var. Yemeye çalıştıkları özel yaş mamalarına bile destek yok. Bir yandan buradaki canlara da yetişmeye çalışıyorum. Antibiyotiklerle hayatta tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir Allah'ın kulu merhamet etmiyor. Daha 5 gün olacak Sakarya'dan Ankara'ya götürdüğümüz tümörlü canımızı teslim almıştık. Arkadaşlar Allah aşkına 11.000 TL taksi bakiyem vardı. Daha yola çıkarken taksi bakiyemiz eksikti. Arkadaşlar daha 6.000 TL Sakarya'dan Ankara'ya teslim almaya gitmiştik. Kirloşumuzdu. Daha yol bakiyemiz eksikken orada da 3000 TL taksimizden geri alıp ödeme yapmıştık kasaya. Arkadaşlar adam parasını istiyor. 6000 TL de taksi bakiyemiz var. Bir yandan buradaki canımız bir çare bekliyor. Allah aşkına ne olur hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın. Haftalardır gelen desteğim 500 TL. Arkadaşlar ben pes edeceğim. Bakın Ramazan mübarek günü iftar saati, sizler iftarınıza oturmak için hazırlanırken, yemeklerinizi hazırlamaya çalışırken ben burada bir can daha nefes alabilsin diye iğnelerine geliyorum arkadaşlar. Allah'ınız kitabınız yok mu sizin? Allah aşkına paylaşım yapın. Hiçbir şey yapamayan paylaşım yapsın.